Merhaba, bugün size Türkiye'de otizmli bireylerin iş hayatına katılmasını sağlayan, onlara yepyeni bir dünya sunan o harika destek sistemini anlatacağım. Bu sadece bir iş bulma meselesi değil, inanın bana hayatların baştan aşağı nasıl değişebileceğinin hikayesi.
Şu sözlere bir bakın. Bu sözler otizmli bir genç olan Emre'nin annesine ait. Aslında bütün anlatacaklarımızı tek bir cümlede özetliyor. Bir annenin oğlunun işe girmesini kabul olmuş bir dua olarak görmesi. İşte konunun insani boyutu, aileler için ne demek olduğu tam da bu.
Peki bu kabul olmuş duanın kahramanı kim? Gelin şimdi Emre'nin hikayesiyle başlayalım. Bir işin tek bir insanın hayatını nasıl kökünden değiştirdiğine hep birlikte tanık olalım.
İşte karşınızda Emre Sakınoğlu. Emre bir lojistik firmasında paketleme bölümünde büyük bir özenle çalışıyor. Kazandığı parayla sadece ailesine yardım etmiyor. Aynı zamanda kendi ayakları üzerinde duruyor. O bağımsızlık hissi var ya, işte onu yaşıyor.
Bakın bu da Emre'nin kendi cümlesi. Ne kadar basit ama ne kadar da derin, değil mi?